Merhaba arkadaşlar, hemen maskemizin yapımına geçelim. Bugün sizlerle birlikte e, çilleri yok eden, cilt lekelerini onaran, güneş lekelerini açan, iyileştiren güzel bir maske yapacağız. E, bugün muz kabuğunu kullanacağız. Muz kabuğunun iç kısmında bulunan o lifli bölümleri kullanacağız. Yüksek potasyum içeriğine sahip bu bölümler cildimizde renk değişimleri, kararmalar, cilt lekeleri, güneş lekeleri, tüm bunlar için bize yardımcı olacak. Yine limon kullanacağız arkadaşlar. Limonu zaten daha önceki maskelerimizde biliyorsunuz. Renk açıcı özelliğinden çok çok fazla bahsetmiştik. Çillerde yüksek oranda etkili, güneş lekelerinde yüzde yüz etkili arkadaşlar bu maske. Bu maskenin tarifini çok fazla yerde bulamayacağınızdan eminim. Kendi uygulayıp kendi üzerimde deneyimlediğim güzel bir maske tarifi. Uzun süreli kullanımlarda hakikaten sizi sonuca eriştirecek çok çok doğal, güzel bir maske yapacağız bugün arkadaşlar. E, her zaman söylediğim gibi lütfen bu maskelerde devamlılık esasına uyunuz. En az bir ay kullanın. Düzenli kullanımda hakikaten etkiyi göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi muzu, muzumuzun yarısını kesiyoruz ve kabuğunu soyduktan sonra bu iç kısmı kazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir bıçak yardımıyla. Kahva, bir kahvaltılık bıçak burada çok daha iyi oluyor. O, o diş kısmının e, tırtıklı olmasından dolayı çok daha güzel kazıyabiliyorsunuz onunla, kesmeden, yırtmadan. Bu şekilde iç kısmı kazıyoruz. Arkadaşlar bu bölüm e, yüksek potasyum içeriyor. Biraz önce de söylediğim gibi. E, potasyum cildimiz için gerçekten çok faydalı. E, lekelerin açılmasına özellikle çok çok faydalı. Biz muzun iç kısmını yiyoruz. Asıl önemli olan kabuğunu maalesef çöpe atıyoruz. E, o kadar önemli ki arkadaşlar muz kabuğu. Tansiyonu düşürme özelliği var mesela, hani yüksek tansiyon hastalarında bu gibi özelliklerini de görmüştüm araştırırken. İşte e, kalbi aritmilerden koruma, yani kalp ritmimizi de dengeliyor arkadaşlar. Kas gücümüzü yerine getiriyor. Bakın inanılmaz onlarca faydası var. Yani muzun yanı sıra kabuğu da gerçekten çok faydalı. Ee, sivrisinek ısırığına falan da mesela çok iyi geldiğini okumuştum bu araştırmalarım sırasında. Evet arkadaşlar, bu kısmı güzelce kazıdıktan sonra küçük bir kabımıza alıyoruz.
Daha sonra bakın böyle bir, e, böyle bir şey oluştu. Lifli bir kısım. Zaten muz kabuğunun içini biliyorsunuz. Şimdi buna yarım limon sıkacağız arkadaşlar. Bakın et benlerinde de çok faydalı muz kabuğu. Muzu direkt alıp yüzünüze de sürebilirsiniz arkadaşlar. İnanın bana, muzunuzu yediniz, elinizde kabuğu yüzünüze direkt olarak sürebilirsiniz bakım amaçlı. Yani çöpe atacağımıza onu bir faydaya çevirmek çok çok daha mantıklı. Evet, yarım limonumuzu sıkıyoruz. Çekirdekler hiç problem değil. Alabilirsiniz de içinden arkadaşlar. Daha sonra bakın hemen zaten renk açılmaya başladı. Biliyorsunuz zaten limon içine girdiği her şeyin renginde bir açılmaya sebep oluyor. İçindeki asitten, meyve asidinden dolayı. Arkadaşlar bu şekilde altı saat, bakın en az altı saat bekleyecek. Bu şekilde altı saat bekledikten sonra maskemizin uygulamasını yapacağız. Şimdi ben bunu bu şekilde yaptım. altı saat sonra e, diğer uygulamaları da size göstereceğim arkadaşlar. Mikserli bir uygulama yapacağız. Bir miktar zerdeçal gerekiyor bize. Bir miktar da bal kullanacağız dediğim gibi. Çok az miktarlar bunlar arkadaşlar. Burada bir şey daha göstermek istiyorum sizlere. Bunu salata yaptıktan sonra falan da ben çok yapıyorum. E, tırnaklarımızın güçlenmesi için. Hani çok ince tırnaklar vardır, kırılırlar bir türlü uzatmak isteriz. Sağlıklı güzel tırnaklarımız olmaz. Tabii bunların temelinde vitamin eksiklikleri yatıyor ama dıştan tedavi için de limon hakikaten çok güzel bir malzeme. Salatanıza sıktığınız limonunuzu, elinizde kabuğu var. Bu şekilde tırnaklarınızı ve el bakımınızı limonla yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi altı saat bekledikten sonra arkadaşlarım, bakın bu hale gelmiş, renk açılmış, biraz daha muz kabuğu kendini çözmüş, limona karışmış. Şimdi şöyle bir kabımızın içerisine bunu alıyoruz, bu karışımımızı. Bakın gayet rengi çok sarı tatlı bir renk olmuş. Tek başına bekleseydi simsiyah olurdu muz kabuğu. E, limonla bekleyince bu hale gelmiş. Şimdi bir çay kaşığı kadar zerdeçal ekleyeceğim. Arkadaşlar evde zerdeçal yoktur, ulaşamamışsınızdır vesaire vesaire. Bunları koymasanız da olabilir. Sadece muz kabuğu ve limonla da bu maskeyi hazırlayabilirsiniz. Ama ben bu etkiyi artırmak için bu malzemeleri de kullanıyorum. Evet, bir çay kaşığı zeytinyağı ekledim. Bir çay kaşığı bal ekliyorum. Besleyiciliği ve nem dengesini sağlaması için bir çay kaşığı kadar e, zerdeçal baharatı ekliyorum ki zerdeçalla daha önce birkaç maske yaptık biliyorsunuz. Zerdeçal e, Hintli kadınların, Hindistan'da çok bulunan bir baharat zaten. Hintli kadınların cilt bakımında, sivilcelerin kurutulmasında, akne tedavisinde, cilt renginin e, açılmasında, cilt tonunun açılmasında çok sıklıkla kullandıkları bir baharat zerdeçal arkadaşlar. Bu yüzden biz de maskemizde zerdeçal kullanıyoruz. Bu şekilde karıştırdık. Bakın arkadaşlar, mercimek çorbalarını çektiğimiz bu aparat.
Bu aparatla bir güzel çekiyorum, e, geçiriyorum e, maskemi ve ince bir kıvam elde etmeye çalışıyorum bununla birlikte. Çok daha sağlıklı oluyor, e, çok daha sürümü kolay oluyor böylelikle. Bakın böyle çok güzel kıvamlı bir maske elde ettik arkadaşlar. Şimdi iki çeşit uygulaması var bunun. O iki çeşit uygulamayı da hemen sizlere göstereceğim. Kıvamı çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Gayet sürümü e, kolay olacak, akmayacak. Bu arada arkadaşlar hatırlatmak istediğim çok çok önemli bir husus var. Maskemizi lütfen gece yapıyoruz. Lütfen gece yapıyoruz. Çünkü içeriğinde limon var. Limon gün ışığıyla birleşmemeli. Bakın şöyle bir miktar pamukla alarak lekelerimizin üzerine direkt olarak sürebiliriz. Sadece lekelerin, çillerin, benlerin üzerine uygulayabiliriz. Şöyle de pamuğu da üzerine koyarız. Böyle on beş yirmi dakika bakın bu şekilde on beş yirmi dakika bekletebiliriz. Hani çok tek tük belirgin lekemiz var ise. Fakat ben böyle uğraşmak istemiyorum. Bütün maskeyi cildime yapmak istiyorum. Bütün cildime bunu uygulamak istiyorum diyorsanız şöyle bir fırça yardımıyla ya da parmaklarınız yardımıyla maskeyi bütün cildinize güzelce yayıyorsunuz. Ve en az yirmi dakika. Doğal maskelerimizde süre en az yirmi dakika. Bir de arkadaşlar her zaman belirtiyorum, maskelerden önce lütfen cilt temizliği, gözenek temizliği yapalım. Bir buharlı suyun üzerine cildimizi tutarak, üzerine başımızın üzerine bir havlu bırakarak gözeneklerimizi açıp bu maskeyi uygularsak çok çok daha verimli olur. Evet, şimdi bu şekilde maskeyi sürdükten sonra üzerine bir peçete bırakarak maskemizin akmasını, dökülmesini, herhangi bir yere bulaşmasını da engellemiş oluyoruz. Dediğim gibi en az yirmi dakika bekletiyoruz. Lütfen maskemizi gece yapıyoruz, akşam yapıyoruz. Gün ışığının olmadığı vakitlerde yapıyoruz. Limon içeriğinden dolayı. Bir de arkadaşlar maskeyi çıkardıktan sonra hafif sarı bir görünüm oluşacak. Zerdeçal renkli bir baharat. E, bu sarı görünüm birkaç yıkamada kesinlikle çıkıyor. Öyle cildinizde falan kalmıyor. Ben zaten bu maskeyi yapıyorum. E, o yüzden hani akşam yaparsınız, maskenizi yıkarsınız. Sabah da zaten yüzünüzü yıkamış olursunuz. Bu sarı görünümden hiçbir eser de kalmamış olur. Yani bunu sokağa çıkmadan önce hemen yaparsanız e, biraz yüzünüzden çıkarmaya çalışacaksınız bu sarı görünümü. Hiç gereği yok. O yüzden e, akşam yapın, hiç risk almayın. Bakın şöyle hafif bir sarı görünüm oluşuyor ama cilt inanılmaz canlanıyor arkadaşlar. E, çillerden, cilt lekelerinden, e, bu şekilde güneş lekelerinden kurtulmanız mümkün. Umarım fayda görürsünüz. Çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. İçten yorumlarınızı videonun altında bekliyorum. İnşallah fayda görürsünüz. Kanalımda bulunan diğer sağlık, e, güzellik ve bakım videolarına da göz atmak isterseniz lütfen e, kanalımda ilgili video başlıklarına gidebilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Sizleri de bizlerle birlikte görmekten büyük mutluluk duyacağımı söylemek istiyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Güzelliklerle kalın.